Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes gelecek bölümü merak ediyor. Bakalım 58. bölümde neler olacak? Pelin ve bebeği yaşayacak mı? Tabii bu soruların cevabı videomuzda bulunmaktadır. Çünkü 58. Bölüm hastane çekimlerinden Pelin'in hastane odasından kamera arkası görüntüsünü videomuza ekledik. Videodan da anlaşıldığı gibi Pelin'e ve bebeğine hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bebek ise Ferit'in olmayacak. Bebeğin babası Serter. Tabii tüm Yalı Çapkını fanlarının da istediği bu arkadaşlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz